Hi guys, bro arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizemli mi gizemli? Gizemli mi gizemli? Redball oynayacağız.
Gizemli ve Redball mu?
Evet.
İnanamıyorum. Hadi hemen başlayalım. Kaçıncı bölümde kalmıştık? 30 boss bölümündeydik. Hatırla.
Aa doğru.
Boss bölümüne geçememiştik. O zaman boss bölümüyle başlıyoruz.
Bu 13 kere denemiştin ama onlarda da kaybetmişsin.
Go. Au. Bir şey diyeceğim. Şarkısını ilk defa dinliyorum. Şunun sesi varmış.
Tek.
Şu bızın sesi varmış.
Tabii ki de.
Oo, boss'un sesine bak. Hadi vurduk. İkinci kalpte gitti. İkinci kalpte gitti. Ah, ay görmedim, ne ara oldu be? Oyunu unutmadım da. Az önce sana bakayım derken şu beni öldürüverdi. Oha Poyraz neler geliyor başıma, görmüyorsun, beni izle. Evet 3 tanesi gitti. Ah, şaka mı ya?
Ve <laughs>
Baştan mı başlıyorum?
ne sandın?
Poyraz.
Ne? Ne sandın? Yok canım yallah ışık.
Komedi. Çok saçma yerlerde ölüyorum ve şu an hiç dikkatimi toplayamadım oyuna. Tamam. Bence müzik beni şey yaptı. Allah Allah.
Müzik seni şey yaptı.
Müzik beni şu an dikkatimi dağıttı bence. Şimdi bir daha yapmayacak galiba değil mi aynı şeyi? Şimdi şey mi, birini mi gönderecek?
Hayır. Şimdi böyle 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 seni takip edecek zıplıyor.
Aa, aa! Yok artık ya. Ya bir canım kaldı. Şaka mısın?
<laughs>
Şaka mı yapıyor?
Yapamazsın bu yani introyu.
Bitti, öldük. Arkadaşlar oyunu durdurduk ve yaklaşık 3 canım 2 canım ne var ve ninjaları öldürdüm. Şuraya kadar geldim, devam ediyorum.
Buradan sonrası çok ama çok zor değil mi Buse?
Dur dur bak. Bir. Bak bekle.
Şunu fark ettin mi?
Dur dur dur.
Yer hiç savrulmuyor.
Arkası sallanıyor.
Evet, niye?
Dur. Bunu tartışacak zamanım yok. Poyraz.
Geçti. Dur bekle. Bunu. Evet.
Karanlık fabrika.
Ah.
Hadi başlayalım 31. bölüme. Karanlık fabrikadayız. Neden buralara basılıyor?
Bu bombacı boss muydu?
Yok.
Evet, bu bombacı boss'tu.
Yıldız almadım.
Hatırlıyor musun böyle kırmızı göz?
Evet evet evet.
Bu bombacı boss'tu.
Ne yaptın?
Bu çok zor.
Ver bana.
Dur dur dur, ben ne yapacağımı biliyorum.
Heh, dur dur dur.
Ya dur.
Aa, oraya gittiğinde koşacaksın. Koş. Koş. Uç, atla. Çabuk geliyor, oraya kadar gelecek, çabuk ol.
Gelmez o oraya kadar.
Onu öldür.
Gitme.
Bitti. Sıradaki bölüm bende. Evet.
Kırılan değil.
Dur. Ne yapıyorsun? Heh.
Aa, ben de şunları öldüremem ustasıyım resmen.
Oysa bir tane kalmıştı.
Aa, resmen bunları öldüremem ustası oldum.
<laughs>
Değil mi? Hazır mısın?
Kareyi ben geçebiliyorum. Değil mi? En iyi kareyi.
Sen en iyi sen öldürüyorsun evet bunları.
Yıldız almadın. Orada bir tane yıldız vardı.
Aldım.
Ah, nasıl?
Geri döndüm aldım.
Nasıl aldım?
Bunu nasıl geçiyorduk şimdi? Ha, tamam ben hazır.
Heh, şurada duruyorsun, ondan sonra gideceksin.
Şuraya saklanacağım.
Çok zordu bu.
Nereye kadar geliyor?
Duruyor orada. Çık çık çık. Gitsin. Gelmez.
Yes sir. Al 33 yesin.
Bu en zoru.
Hop 1. Hop 2. Ne yapıyorsun? Hop 3.
Rampa gibi yaptım, anladın?
Ne?
Rampa gibi yaptım.
Hadi. Oo.
Hayır, cidden bu en zoru, al.
Neydi ya bu?
Bak buraya gitmeye çalışıyorsan orada 3 tane merdiven var, hatırlıyor musun?
Tamam dur dur.
Bak oraya kadar geliyor.
Ne yapacaktık?
Oradan çıkıp çıkıp yıldızları top. Orada bir tane yıldız kaldı.
Tamam nasıl alacağım ben? Buradayken mi alıyordum?
He? Evet.
Dur.
Oradayken hızlıca gidip o yıldızları toplayıp hemen merdivenlerden yukarı çıkıp yıldız kaldı. Dur dur dur. Bekle. Git. <laughs>
Benim suçum değil, zıplamadı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Oldu canım.
Oğlum hadi. Bu sen yaparsın, ben seni biliyorum.
Böyleyim. Bak.
Bu da
Oh.
ver.
Aha.
Dur.
Hadi. Ne yapıyorsun? Hızlıca uçacaksın onu bekle. Hadi 3, 2, 1.
Bekle.
Uç. Ya.
Dur. Bomba.
Oo. Oo. Gördü bomba patlasın.
Merhaba.
O sen görünce patlamıyor muydu ya? Ouch.
<laughs> Kendini patladı.
Ya. Hadi.
Bir daha. Bu patlayan. Bu patlayan. Dikkatli ol. Aa.
Aa.
Ver ver ver.
Ay ya.
Ben bu bölümü hatırladım.
Ben de hatırladım. Şey yapacaksın değil mi orada kendine? Asansör yaptıracak.
Evet, asansör yaptıracağız.
Kafanı kaldır. Aa.
Hayır. Hoppa zıppa gülü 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 dans tutun külü külü külü.
1, 2, 3. Şimdi buraya duracaksın burada. Bekle. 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 Atla. Oha oha. Kaçırdım.
Al şunu. Tamam tamam. Burası benim.
Bitti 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 zaten. Dur. Dur zaten bitti dur.
Burası benim. Benim. Benim.
Ne yaptın?
<laughs>
Ver bana ver.
Geriye gidiyor, unutma.
Ne? Nasıl bu bölüm ya?
Buse.
Oraya saklanacağımı zannediyordum. Saklanmayacakmışım oraya.
Saklanacaksın. Orada yavaş yavaş geçeceksin. O oraya gelince yani sen nasıl olacak be? Anlayamıyorum.
Bak göstereyim ben sana.
O lazerler çok kötü değil mi?
Poyraz pırt mı yaptın?
Hayır.
O zaman ağzın çok sucuk kokuyor. Sus, tamam mı?
Yapmış olabilirim.
Bak şimdi başlıyorum. Deli.
Evet değil ya.
Deli.
Buse.
Şimdi.
Oraya gitsin. Heh, bak orada duvar varmış.
Duvarın da arkasına saklanacakmışım. Dur.
Evet duvar. Duvarın arkasında saklanın. Duvarın ortasında dur.
Şurada.
Duvarın ortasında dur. Hı.
Of.
O nasıl bir şey?
Bak.
<laughs> Aya.
Hazır mısın?
Evet. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Onun üzerinden zıplayıp zıplayacakmışım.
Hayır, onu ittireceğiz.
Tamam, yaptım.
Aa, burası çok güzel.
Dur, basılı tutacaksın. Ve 37. bölümde artık bitiriyoruz.
Bir sonraki video için de kanal takipte kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.